Selam dostlar. Güzel bir Avusturya sabahından. Bugün günlerden çarşamba. Çarşamba adrese doğru gidiyorum. Şöyle giderken de dedim bir yolu görün. Adrese gidiyoruz. Sabah kalktım. Akşam güzel bir yemek yapmıştım. Ondan sonra şu bisikletli biraz riskli olur geçmek. Şimdi geçebiliriz biraz. <coughs> Adrese doğru gidiyorum. Innsbruck, Tirol, tüm bölgeleri dolaştım. Şu anda şeydeyim. Bregenz bölgesindeyim. Burası ne diye geçiyordu ya? Unuttum adını ya buranın. İsviçre sınırı yani. Şu an İsviçre sınırına doğru gidiyorum. Buradan İsviçre görünüyordur büyük ihtimal. Şuradan bir 2-3 kilometre, 5 kilometre ötesi galiba İsviçre. Şu karşıdaki dağlar İsviçre dağları arkadaşlar. Büyük ihtimal yani öyle tahmin ediyorum. Bu yola ikinci defa gelişim. Hep böyle dağlar falan, doğal güzellikler var. Adres de hemen az ileride. Dorseyi açtım soğutucuyu. Orada mal yükleyeceğim. Galiba patates yükleyeceğim. Dondurulmuş patatesler. Evet. Bugünüme böyle başladım. Sabah uyandım zaten. Sabah 6'da falan uyandım. Annemin vize işlemleri vardı. Bunları hallettim. Baksana şu doğal güzelliklere ya. Adamlar hiç bir şey ellemiyorlar. Şimdi burada ayık olmam lazım. Burada her an girişi vardı firmanın. Bir yerden bir giriş vardı. Hızımızı düşürelim. 50'lik şehrin içinde. Ha, burasıydı. Şuradan girelim. Evet, şimdilik böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Tirol bölgesinde yukarı Avusturya'ya doğru gidiyoruz. Bu efsane dağ manzaralarının, Alp dağlarının manzaraları var. Bir sürü böyle küçük büyük dağların içindeki tünellerden geçiyoruz. Yükleme yerine gittim ondan sonra. Yükledik. Eksi 25 derece yük var. Ondan sonra bayağı bekledim orada. 3-3,5 saate yakın bekledim. 4 saate yakın. Sonra bakın şurada da küçük bir kasabaları var. Dağın kenarına kurmuşlar. Görüyor musunuz? Kiliseleri falan orada. Böyle bir köy burası. Şimdi orada malı yükledik. Konuya dönelim. Yüklendi, bitti. Arabayı çalıştırıyorum, çalışmıyor. Bu aküde bir elektronik bir problem var aracın. Aküyü ölçtük. Şansı orada varmış. Bende normalde kablo oluyor yanımda. Bu arabanın da sürekli aküsü bitiyor. Kabloyu da çocuklar, benim iş çantam var. Hep sürekli yanımda taşırım aküyü bu araba yüzünden. Evde kalmış.
Neyse, yüklediğim firmaya sordum. Dedim akü var mı? Ondan sonra ayaklı bir akü getirdiler. Hem de ölçüyor da. Ondan sonra araçta iki tane akü var ya. Kırmızıyı işte akünün birisine, siyahı diğer aküye taktım. Tek aküye yapmadım yani. 12 12 24 aldım. Bakıyoruz akü 24 volt zaten. Ama arabayı çalıştırmıyor. Yani galiba elektronik bir sıkıntısı var arabanın. Onu firmaya gittiğim zaman söyleyeceğim. Bizi böyle yarıda bırakıyor. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız? Şurası orman. Envai çeşit tüneller. Çok nadir yerlerde böyle büyük şehirler var. Buralar hep böyle köyler, kasabalar. Şuradaki istasyona gidebilmek için şuradan geçiyorsunuz. Şöyle karderle bir çekeyim önümü. İnşallah Polonya plakalı değildir. <laughs> Macar plakalı galiba. Evet, Macar plakalı. Bunlar da çok yavaş gidiyorlar ya. Bazen dorse Macar oluyor. Araç, çekici araç başka plaka oluyor. Baksanıza dağa ya. Şurada şelale var. <laughs> Şelale. Evet dostlar, günüm böyle geçiyor. Kendimi o ara orada beklerken bir makarna yaptım. Noodle. Sağlıklı değil ya. Onlardan da sıkıldım artık. Yanımda pek bir şey yoktu. Yarın da Avusturyalıların bayramı. Ama biz çalışacağız büyük bir ihtimalle. Da yapacak bir şey yok. Rotadan da bilgi vereyim. 390 kilometre, 4 saat 39 dakika yolum var. 4 saat 39 dakika yolum var. 4 saat 39 dakika ne ya? Yolda bir mola yapacağım. Hatta bakayım ne kadar saatim kalmış. Yaklaşık 1 saat 37 dakika daha süreceğim. Ondan sonra bir mola yapacağım. <coughs> Yarım saat. Sonra devam edeceğim. Galiba 8 gibi ben orada olurum. 8 çeyrek geçe. Ondan sonra bir dorse değiştir. 15 dakika o sürse. 15 dakikada kağıt kürek işlerim sürse 8.45. Eve gitmem 9. Kötü oldu. Şelaleye bakın. <laughs> Ay ay. Evlere bakın evlere. Tepeler evler yapmışlar. Ne kadar güzel ya.
Adamlar hiç bozmuyor hiçbir şeyi. Olduğu gibi bırakıyor, daha da güzelleştiriyor yani. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere şimdilik. Evet, işim bitti. Kartımı çıkarttım. Etrafta boş kaplarımı alayım. Boş kapları aldım. Başka da bir şey yok zaten ya. Anahtarımızı aldık. Arabadan inelim. Saat 9'u 20 geçiyor. Bizim diğer küçük arabanın anahtarını da almışız. Benim çantayı aldım. Lambalar kapalı. Bu dorseyi taktım arkadaşlar. Şu dorseyi taktım. Şeydi ya benimkisi. Soğuk ürün yüklüydü. Buraya boşalttım. Yani malı değil de dorseyi indirdim. Kapıyı kilitledik. Ben bu dorseyi taktım. Benim dorseyi de elektriğe taktım. Benim dorseyi de şurada duruyor. En sağdaki elektriğe taktım. Arabaya binelim. Bugünü tamamlayalım. Benim bu arabalarda akü sorunu yaşıyorum ya. Bu benim arabada da sıkıntılar var. Zorla çalışıyor. Bakın var ya. Size bir şey göstereceğim. Şok olacaksınız. Bak ben en son bu arabaya yakıtı ne zaman aldım biliyor musunuz? Bak yakıt göstergesini görüyor musunuz? Daha böyle kırmızı da daha gelmemiş yani. Daha böyle gider. Bayağı gider bu. Şimdi bu da en son yakıtı doldurduğumda full değil de ha. Yani şuralarda falandı. Şuralarda falandı. Şöyle göstereyim. Şu yarım depoya böyle bir tık bir çizgi geçmişti. Ne zaman almışım abi? 4. ayın 19'unda almışım. Biz Haziran'ın kaçındayız? Şu an bugün 15'indeyiz. <laughs> Neredeyse 2 ay olmuş. Yani bu 4-5 gün daha, bir hafta daha gider. Ne kadarlık yakıt almışım abi? 40 euroluk. 40 euroluk yakıt almışım. Bak özellikle fişe baktım ki 2 ay önce almışım yakıtı. <laughs> Yemin ederim şaka gibi. Araba o kadar az yakıyor ki. Arabayla yaptığım kilometreyi söyleyeyim mi size arkadaşlar? Şunu yine böyle güneş görmesin diye artık şeyden, güneşten perti çıktı yani fişin. Harbi 2 ay önce yakıt almışım ya. O inanılır gibi değil ya. Hatırlıyorum ha, 2 ay olmuş. Arabayla gittiğim yer 2 kilometre. 2 günde 4 kilometre. 2-3 günde yani. 4 mü? 4-6 kilometre falan. Vallahi bu Polo var ya. O kadar işe gidiş gelişlerim o kadar hesaplı ki anlatamam. Neyse arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba. Yarın bunların milli bayramları. Ben çalışacağım. Sabah 9'da başlayacağım. Sabah 9'da görüşürüz. Evet beyler, bugün günlerden Perşembe. Avusturya'nın dediğim gibi milli bayramı. Arabama atladım. Tırıma doğru yol aldım. Millet bugün evinde, biz çalışıyoruz. O da güzel. Buradaki park yeri boştur. Dememe kalmadı, boşmuş. Bizim aslan orada yatıyor. Şuraya çekelim ikinci parka.
Burada kimsecikler yok. Sessiz. Benden başka. Telefonumuzu alalım. Tırın anahtarını çıkartalım. Bugün bir 5-6 dakika oyalandık. 9'da burada olmam lazımdı. Hadi bakalım. Dün bu dorseyi taktık. Benim bıraktığım dorse hala orada. Onda eksi 25 lira ayarladık. Bugün Perşembe. Akşam planımız buralardayım yine. Bir yerlere çıkmayacağım. Öyle bir tura çıkmayacağım yani. Uzun bir tura. Akşam buralarda malı yükleyip buralarda indireceğim. 10-10.30 gibi de eve giderim diye düşünüyorum. Hadi bir çalıştıralım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da sıcak bir hava var. Bayağı sıcak hava. Kolonyamız da bitmiş. Eferding'e doğru gideceğiz. Adresi yazalım. Klimayı da çok açmak istemiyorum. Ben şu camları açıp gidelim biraz. Bugün Perşembe. Yarın da çalışırım büyük bir ihtimalle ya da yarın off olurum. Cuma, cumartesi evde kalıp pazar tekrar işbaşı yapabilirim. Pauzemiz doldu. Sandalye tamamlandı. Sandalye işareti var. <laughs> Evet arkadaşlar. Kemerimizi de bağlayalım. Yavaş yavaş yola koyulduk. Bugün buralarda takılacağız. Pek fazla bir şeyimiz olmaz. Bir stresimiz olmaz yani. Boşluğumuz da olur. O boşlukta da belki bir yemek yerim. Bugünkü menümüzde sarma var. Dün sarıldı. Taze yaprak sarması çok severim. Çok hoşuma gider benim. Kıymalısını pek aram yok ama bu şu anki kıymalı tertemiz hava geliyor. Evet dostlar, görüşürüz. Bakalım daha neler yapacağız. Bugünümüz nasıl geçecek? Pek fazla bir şekilde geçmez de güzel geçsin, kazasız belasız bir gün olsun. Yollar böyle bak. Köy yolları Eferding'e doğru gidiyoruz. Cam iki taraftan açık. Önümüzde bir bisikletli arkadaş var. Şimdi onu sollayacağız. Çok rüzgar var ya. Bayağı sallanıyor araba. Oftering sol, Hörsching sağ, Eferding düz. Biz Eferding'e doğru gidiyoruz. Burası Karabertus firmaları. Yani baharat firması daha doğrusu. Almi. Etrafı tanıtalım. Bunlar ne üretiyordu ya? Ağır makineler mi üretiyorlardı? Bir şeyler üretiyorlardı burada. Bayağı bilindik bir firma. Burası Baharat firması. Baharatçı Almi. İleride havalimanı var zaten. Hörsching Havalimanı. Antonov, Ukrayna'nın o meşhur Antonov'u Hörsching Havalimanı'na gelmişti. Hatta savaştan hemen önce gelmişti. Savaştan birkaç ay önce gelmişti yani, öyle söyleyeyim. Savaştan birkaç ay önce gelmişti. Gazeteciler vesaireler herkes gelmişti buraya. Antonov'u çekmek için. Benim evim de çok yakın. Hörsching Havalimanı'nın dibindeyim desem yeridir yani. Bütün uçaklar uçaklar görüyoruz yani, gelip geçiyorlar. Evet dostlar, gündem bu kadar. Yolda görüşürüz. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma. Bir akşam eve geldim, Perşembe akşamı. Dedim ya bu tur buralarda geçecek. O yüzden pek fazla bir şey çekmedim sizlere. Tırım burada yatıyor. Burada BK125'i koymuşlar dorseyi. Benim çarşamba günü bıraktığım dorse iyi bugün götürmüşler cuma günü. Bu sabah açıldı diye. Bugün Zustellung yapmışlar. Tırımıza çıkalım abi. Oo, bayağı sıcak. Çikolata vardı burada, erimiştir. Yani erimemiş. Şimdi kapakları açacağız. Bugün buradan yükleyeceğiz. Başka bir yere gider miyiz ama bu akşam da eve geleceğiz. Pek bir esprisi yok yani. Bugün de buralardayız. Buralarda olacağız. İşte bir yemek memek bir şeyler yaparız. Yemek yeriz boş vaktimiz olursa. Bugün işim çok kısa da bitebilir. Biraz uzayabilir. Buradan yükleyeceğim. Kapakları açacağım şimdi. Geçeceğim. Bugün cuma. Bu haftayı da bitirdik. Ya zaman ne kadar hızlı geçiyor gerçekten ya. Hakikaten. Şapkamızı da buraya koyalım abi. 3 tane. Heh. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya. Anlamıyorum gerçekten. Bir tane çöp poşeti getirmiştim. Onu da şey yapayım. Ha, benim arabayı kilitledim mi? Şimdi kilitledim. Yetişemiyoruz ya. Bir bakıyoruz hafta sonu, bir bakıyoruz. Ta geçen hafta sonu yani çalıştık. Hiçbir şey anlamadım yani. Nasıl bu hafta geldi, bitti. Şimdi 2 gün duracağız. Haziran'ın kaçındayız bugün? Bugün 17'si olması lazım. Bu kadar hızlı geçiyor zaman ya. AdBlue'umuz azalmış. Bugün AdBlue belki alırım eğer Sirninkofen'e geçersem. İşte böyle arkadaşlar. Ben arabayı yükleyeyim. Yolda görüşürüz. Sesi duyuyor musunuz?
Tekrardan gelen sesi. Bak bunlar hava kübükleri. Hava tüpleri. Evet dostlar, bugünkü yiyeceklerim neler? Size onları göstereyim. Bugün sabah evden çıkarken bir patates kızartmamız vardı. Şu an ters ışıkta kalıyorum galiba. Şöyle yaparsam bu ışık olayını çözeceğiz. Bir patates kızartmamız var. Dolaba koymuştum. Bunu akşam Satlet'e gidecekmişim. O yüzden akşama bırakacağım. Ketçap mayonezimiz var. Bunlar burada kalsın şimdilik. Sarmamız var. Yaprak sarması. Bahçe yapraklarıyla sarılan, son bahçe yapraklarıyla sarılan bir sarma var. Evet, bunu birçoğunuz bilmeyebilir. Bilen de var. Keşli makarna. Ben bunu çok severim. Bolu keşi. Bolu'nun keşiyle yapılmış bir makarna. Şimdi bunu güzel böyle afiyetle yiyeceğim. Yanında da sarma biraz. Bu patatesli ketçabı yine koyalım. Akşam giderken atıştırırız. Saat 2 olmuş zaten. Bakalım. Tam 2 ha. Biraz bunlarla bir atıştıralım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir haftanın daha sonuna geldik. Malları indirdim. Ondan sonra buraya retur mallar vardı, onları da indirdim. Ya bizim sektörde çok cahil adam var gerçekten. Kendini yetiştirmeyen o kadar çok cahil adam var ki siz siz olun, bu mesleği yaparken birkaç kez düşünün arkadaşlar. Çok cahil var gerçekten. Özellikle bizim bu Avusturya bölgesinde yaşayan, kendini geliştirememiş çok gerçekten kişiler var, karakterler var. Biz de bu meslekteyken sürekli etrafımızda bu tarz insanlar oluyor. Bir şey anlatmaya çalışıyorsun, anlatamıyorsun. Bir şey yaptırmak istiyorlar. Bunu güzellikle yap, güzellikle halledemiyorlar. Çok yani derler ya, kendini bilmeyen çok insan var arkadaşlar. Biz bu sektörü seviyoruz ama yani dilerim ki bu sektör bu tarz, bu kafadaki, bu mantalitede olan insanlardan temizlensin yani. Yeni nesil, yeni kuşak, yeni insanlar bu mesleği yapsın ama yapmıyorlar. Özellikle Avrupa ülkelerinde yapmıyorlar bu mesleği gençler. Daha farklı meslekler tercih ediyorlar. O yüzden gitgide sayımız azalıyor. Özellikle bu bölgelerde yaşayan <laughs> bir video vardı ya. Bölgemizde sıkça bulunur. Neydi ya? Ekşi mi de öyle bir şey. <laughs> Bölgemizde sıkça bulunur. Bizim bölgemizde de sıkça bulunuyor bu tarz karakterler. O yüzden zor abi. Çalışmak zor, para kazanmak zor. İnsanlarla uğraşmak zor. Ne yazık ki. Biraz böyle şeyim yani, buruğum. <laughs> O yüzden yine böyle insanlarla birkaç tanesine denk geldim. Var ne yazık ki, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bizim meslekte bu tarz insanlar var. Bu meslekte de her meslekte var.
Keşke insanların biraz da hayattaki bu para hırslarından, para hedeflerinden çok birazcık da böyle kendilerine, ben kendime ne katabilirim? Biraz daha kendime ne fayda sağlayabilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Düşüncelerinde olmanın mücadelesini verebilseydik insan olarak. Bunlar önemli yani. Ama ne yazık ki daha önemli şeyler var bu hayatta. Para gibi vesaire gibi. Tek odak noktası o olmuş insanların. Ya da bir şeyi bir insana nasıl kakalarım, nasıl yaptırabilirim? Nasıl geçinebilirim, nasıl faydalanabilirim? Öyle yani. Biz de uğraşmaya devam ediyoruz ne yazık ki. Bir yandan işimizi yapıyoruz falan. Oluyor. Evet dostlar, bugün zaten buralarda çalıştım. İşlerimi bitirdim. Güzelce paletlerimi, her şeyimi hallettim. Şimdi kağıt kürek işlerim var. Saat 22.13 gördüğünüz gibi. 22.13 eve gitmem 10.30 diyebilirim. Evde güzel böyle bir yemek yerim abi. Dinlenirim. Hafta sonu bugün, bu hafta 2 gün tatil yapacağım. Biraz böyle güzelce dinlenebilirim diyorum. Çoluk çocuk falan filan. Öyle güzel bir gün, bir hafta sonu geçer diye umut ediyorum. Çok hızlı geçiyor zaman, hiç anlamıyorum zaten. Biraz sonra gideceğim, kartımı çekeceğim. Ve bu haftadaki çalışma şeyimizi bitirmiş olacağız. Ta ki pazartesi artık başlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.